İçeri gelin cemaati tarayacağız yani.
Gel gel Gürkan.
Akıllı olun lan. Amına kodum çocuğu. Hadi çıkak ya, burada kimse yok.
Kanka ben dedim size amına koyayım. Anıtkabir'i tarayak.
Oğlum orada da kimse yok.
<laughs>
Hadi hadi kanka.
Ben
Video atacağım.
Ben orayı taramam.
Tamam ben tarayacağım ben. Siz yanımda durun.
tararım, ben tararım, ben tararım.
Hadi gidelim Anıtkabir'e.
Yürü yürü.
<laughs>
Yürü yürü ışından.
Hadi gelin.
El bombası atacağım oraya ver. Aha geldi adam geldi.
Aa adam geldi, adam geldi.
Anıtkabir'e gel, Anıtkabir'e.
Ananı sikim, harbi gerçeğini yapmışlar lan.
Aslanlı şeyleri bile yapmışlar.
Mezarına bomba atacağım orospu çocuğunu.
Allahu Ekber.
TSK'ya basmamız yok mu? Şşş. Beyler TSK'ya basmamız yok mu? Beyler durun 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 hadi. TSK'ya ışınlanın. TSK'ya ışınlanın. TSK'ya basacağız.
Abi benim mermim bitti, mermim bitti, mermim bitti.
Başka silah yok mu?
Var.
Gelin gelin TSK'ya ışınlanın.
Su TSK nerede oğlum?
Bak solda iki tane dingil kavga ediyor. Ezme adamları. Bunlar da jandarma. Merhaba.
Merhaba.
Beyler size bir şey iletmeye geldik burada.
Beyler, size bir şey iletmeye geldik burada. Komutandan bir mesaj var size.
Komutandan bir mesaj var size. Lan akıllı ol dersiniz oğlum. Jandarma siker. Bu niye ölmüyor oğlum? Ölmüyor beyler, benim amına.
Hadi gel uzayak. Gel şu kırmızılıya sıkak.
Hey hey.
Hey hey hey. Dayı, bir bakar mısın?
Dayı, bir bakar mısın?
Birader bir bak.
Ya biri arabanın üstüne geçsin abi ya. Aa geliyor geliyor çabuk.
Adamın içe bak Maho. Para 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 gücü. Oğlum Yusuf dursana Yusuf.
Oğlum sıkamıyorum ki.
Yat aşağı.